Evet, merhabalar. Renklerin içimizi ısıtacağı günden hepinize yeniden merhaba diyerek başlamak istiyorum. Bugün sizlerle bir sunumluk dönüşümü yapacağız. Eskiden hepimizin evlerinde var olan, üstünün fanusu, kapağı olan bir sunumluğumuz. Buna bugün farklı bir tasarım yapmak istiyoruz. Versace grubundan böyle bir stencil pirinç dekupaj çalışacağız. Ben daha öncesinden hazırlık olsun diye bunu kestim, hazırladım. Bunu ortaya oturtacağız ve şu alt kısmından da kemer şeklinde bu bandını geçeceğiz. Bunu yapabilmemiz için öncelikle pirinç dekupajımızı monte edeceğimiz yeri açık renge boyuyoruz. Beyaz olabilir, krem olabilir ve çok koyu olmayan, tabanımız koyu olursa eğer desenimizin rengi güzel çıkmayacaktır. Bu yüzden önce burayı açık renge boyayarak başlıyoruz. Tabii zemin çok parlak ve cam. Bu kapanır mı diye soran çok fazla insan oluyor. Tabii ki kapanır. Hiç de bir sıkıntı olmaz. İki kat boyama yaparsanız eğer fırça darbeleri daha çok kapanacaktır. Ve deseninizin üzerinden bu darbeleri görmeyeceksiniz. O yüzden önce böyle bir boyama yapıyoruz. Astar katı diyoruz. Daha sonrasında da bir kat daha boyama yaparak resmimizi yerleştiriyoruz. Ana temamız bugün siyah olacak. Siyahlar, goldlar ve desenler çalışacağız. Buranın birazcık kurumasını bekliyoruz. Bu arada ters çevirip en azından diğer kısımların siyahını yapmaya başlayacağız. Ana temada siyah kullanacağız. Burayı kapatmak biraz daha kolay. Hem rengimiz siyah olduğu için hem de dokulu bir yüzey var burada. Tek katta kapanması mümkün olacak. Evinizde bu şekilde beğenmediğiniz tabaklarınız, sunumluklarınız var ise bunları dönüştürmeniz çok kolay olacak sizlerin de. Renklerde hakimiyet tamamen sizde. İstediğiniz rengi istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Mutfağınızın rengine göre, masanızda kullandığınız bir runner'a göre, her şeye göre konseptleyebilirsiniz. Biz bugün siyah bir dolabımızın üzerinde kullanmak için bunu tasarlıyoruz. Çok eskiden almıştık. Bilenler bilirler, mutlaka evlerinde olanlar vardır. Gördüğünüz gibi siyahla kapatmak çok daha kolay. Burada zeminin dokulu olması da çok fazla işimize yaradı.
Böyle dokulu şeyler boyuyorsanız ucu biraz daha kıl fırça dediğimiz gruplardan kullanabilirsiniz. Boyama işleminiz biraz daha kolay olur. Çünkü ipek fırçaların ucu çok düz olduğu için tırtıklı yerlere girmekte zorlanır. Ve fırçalarınızın ucunu biraz batırabilirsiniz. O yüzden kıl fırçalar kullanın diyoruz. Evet, siyahla boyama işlemimiz tamam. Şimdi bu arada şuraya da dekupaj kağıdı geçeceğimiz için şurada da bir beyaz alan oluşturuyoruz kendimize. Buraya da desenimizin kenar kısmını enjekte edeceğiz çünkü. Burası dokulu olduğu için kapatmak biraz daha kolay oluyor beyaz boyayla. Ben şöyle ortalama bir merkez oluşturup burayı boyuyorum. Şu kadar. Daha sonra kağıdımı yapıştırdıktan sonra kalan kısmı yeniden siyahla tamamlama yapacağım. Evet. Burada işimiz temiz çıksın diye şu alanımızı da boyayalım. Bir yerlerinde eski renkler kalmasın. Kalsa da çok sıkıntı değil ama daha temiz görünecektir yaptığınız iş. Evet. Şimdi çok dokunmadan ters çevirip üstünün kurumasını bekliyoruz. Bu arada üzerinden bir kat daha geçebiliriz. Zaten kağıdımız ortada kalacak. Bu kenarları yeniden siyahlarla tamamlamalar yapacağız.
Zaten kağıdımız ortada kalacak. Bu kenarları yeniden siyahlarla tamamlamalar yapacağız. Evet, kuruma işlemimiz bittikten sonra dekupaj tutkalımızla pirinç dekupajımızı yapıştırma işlemine başlıyoruz. Şu kontrol edebileceğim bir fırça alıyorum. Önce tutkalımı sürüyorum. Sonrasında kağıdımı yerleştireceğim. Tutkalın her yere nüfus etmesini sağlıyoruz. Hava kabarcığı kalmaması için. Daha sonrasında da zaten üzerinden elimizle hava kabarcıklarını alacağız. Kağıdımızı böyle tam orta merkeze yapıştıracağız. Biraz sağ, tamamen göz kararı ayarlıyorum şu anda. Ama kenarına taşan boyalar tabii beni biraz yanıltıyor. Evet, bu şekilde yapıştırıyoruz. Üzerine de yine tutkalımdan süreceğim. Koruma altına almış olacağız. Sonrasında vernikleme işlemi. Vernikleme işlemi için her zaman söylüyorum, bir gün, en azından bir gün taşlaşmasını bekleyebilirsiniz. Mobilyalarda bu süreç biraz daha uzun. Boya tamamen taşlaştıktan sonra eğer vernikleme işlemini yaparsak çok daha sağlıklı bir kullanma süreci olacak. Üzerinden de yine tutkalımı geçiyorum. Tutkalı üzerine de sürmemizin sebebi daha sağlam bir koruma olsun istiyoruz. İsterseniz cam vernik de kullanabilirsiniz bunun üzerine. Ben cam vernik kullanmayacağım çünkü kenarlarında hafif bir eğim var. Vernik ortaya toplanacaktır ama eğer çok daha düz servis tabaklarınız olur ise cam vernik de bunun üzerlerinde çok güzel duracaktır.
Cam vernik yaparken alttan bir vernikleme işlemi yapıp daha sonra cam vernik de dökebilirsiniz. Kağıdınız, altta kullandığınız kağıdı çok daha saydam bir görüntü çıkartacaktır. En son böyle bir tarama işlemi yapıyoruz ve bu kısmı bitiriyoruz. Yapışmayan yerler görürseniz özellikle kenarlarda, kenarlara dikkat edin. Çünkü ben de buralardan aynı şeyi görüyorum. Kenar kısımlarında böyle yeniden bir geçtikten sonra alt kısma geçiyorum. Yine aynı kağıdımdan bir tane daha kestim. Böyle kenar kısmını. Onu da şu alt merkeze yerleştirmek istiyorum. Burada da en azından bu görüntüyü bu şekilde tamamlayalım. Keselim öncelikle ayarlayacağımız şekilde. Önce bir yer açalım. Ne kadarını kullanacağımızı hesap edelim. Buradan alacağız. Ve sanki şurada tamamlayacağız. Birazcık fazla gelecek şekilde kesiyorum. Daha sonrasında yapıştırırken ayarlayacağız. Evet. Sanki ben bunu çevirsem şöyle daha rahat yapıştırabileceğiz. Yine aynı şekilde dekupaj tutkalımı sürüyorum. Biraz dokulu, burada daha yoğun sürün, aralara nüfus etsin. Bir tarafına sürdükten sonra bir merkez oluşturalım. Başlangıç noktamız olsun. Buradan gelelim o tarafa doğru. Kıvrımlı alanlarda böyle enjekte etmek zordur. O yüzden kağıdınızı yumuşatarak gidin. Bunun için de tutkalı üzerinden de devam ettirin. Kağıt esneklik kazandıkça sizin yerleştirmeniz daha kolay olacaktır. Hemen böyle geliyorum. Yine üzerinden kağıdı yumuşatıyorum. Biraz daha fazla. Evet, burayı da yerleştiriyorum. Şimdi şurada kalan fazla kısımları burada desenin içerisinde yok edeceğim. Biraz daha tutkala ihtiyacımız var.
Yine aynı şekilde önce tutkalı alta nüfuz edecek şekilde sürüyoruz. Daha sonra kağıdımızı kıvırarak yerleştiriyoruz. Kağıdımızın üzerine de sürerek esnemesini, yumuşamasını sağlıyoruz. Kağıdın desenine göre yapıştırarak devam ediyoruz. Sanırım şu noktada bitmek üzere. Fazla gelen kısmı da oradan çıkartacağız şimdi. Fazlaca sürüyorum. Sonra kağıdımı yapıştırıyorum. Evet, bittiği noktayı şimdi daha rahat görebiliyorum. Buradan bir kesik atacağım. Kağıdın fazlalığını çıkartacağım. Evet. Kağıdımız bir süre istediğimiz şekilde esneme yapar. Fakat daha fazla esnetmeye çalıştığımızda da kopar. Güçlüdür mukavemeti, fakat işte ne kadar çok esnetirsek aralarından, liflerden kopmalar olur. Şimdi şöyle çevirebilirim. Tutkal değen yerlerimizi yeniden siyahla düzeltmeler yapacağız. Şimdi çeviriyorum. Kalan kısımlarımızı düzeltelim. Yine ince bir fırça yardımıyla biraz daha böyle kenar kısımlarımızı siyah çevireceğimiz için daha kontrollü hareket edebileceğimiz bir fırçadan yardım alıyoruz. Önce şöyle kenarları bir tamamlayalım. Sonra kağıdımıza çok yakın bir yere sıfırlayalım. Evet. Bu şekilde tamamlayacağız kenar kısımlarımızı da.
Burada da yine dediğim gibi kurutarak iki kat boyama işlemi yapabilirsiniz. Siyahın kapatıcı özelliği diğerlerine göre daha iyidir. Fakat yine de fırça darbeleriniz, görünen şu aradaki kot farkınız kaybolsun istiyor iseniz iki kat boyama yapabilirsiniz. Ben de öyle yapacağım burada. Önce kenarları rahat bir şekilde boyuyorum. Sonra böyle tek darbeyle geçişler yapıyorum. Mutlaka evlerinizde birkaç ölçüde fırçalarınız bulunmalı. İnce alanları çalışabileceğiniz ince uçlu fırçalarınız, geniş alanlar için geniş fırçalarınız. İpek fırçalar çok uzun ömürlüdür zaten. Bunların sadece temizliği çok önemlidir. Temizlerken böyle suya tutup boyanın bittiğini falan düşünmeyin. Mutlaka içlerinin güzelce temizlenmesi gerekiyor. Düzgün temizlediğiniz takdirde de çok uzun yıllar kullanabilirsiniz fırçalarınızı. Burada hem ortadaki deseni ortaya çıkarmış olacağız. Kenarlara koyu renkler giderek. Hem de biraz daha klas bir ürün ortaya çıkmış olacak. Burada şansımız kağıdımızın da zaten son ara kısmı siyah olduğu için burada rengi çok kolay kapatabiliyoruz. Evet. Kısacık kurumasını bekleyelim.
Evet, kenar kısımlarımızı boyadıktan sonra şimdi alt kısmın tamamlamasına geçiyoruz. Kağıdımızın bittiği yere kadar biz yine siyahla oradaki tamamlamalarımızı geçeceğiz. Buradaki birleşim yerlerindeki hataları da siyahla kapatmış olacağız. Ayağımız sökülüyor olabilseydi boyama işlemimiz biraz daha rahat olabilirdi. Ama tek parça bir cam. Bu arada fikir olsun istiyorum sizlere. Cam objeler boyanır mı diye çok soru alıyoruz. Evet, çok rahat boyanır cam objeleriniz. Güzel vernik yapmanız gerekir. Verniklemede eğer böyle küçücük iğne ucu kadar yer bile kalsa oralardan su almaya başlayabilir. Bu yüzden vernik işlemine dikkat edelim diyoruz. Bu tarz objelerde sprey vernik de kurtarıcıdır. Birçok yere nüfus eder. Genellikle polyester objelerde kullanırız. Sprey vernikleri çok girintili çıkıntılı olduğu için. Ama bunlarda da kullanabilirsiniz. Şu kenarlardan yine düzeltmeler yapalım. Kağıdımızın birleştiği noktalarda. Beyaz kalan yerlerimizde kalmasın. Şimdi birazcık süsleyelim istiyorum bunu. Nelerle süsleyebiliriz? Tabii biraz altın katmamız gerekiyor. Olmazsa olmazımız goldlar kenarlarda. Çok fazla olmaması gerekiyor. Yeniden altın haline getirmeyeceğiz tabii ki. Yine birkaç renk gold kullanabiliriz bunlarda da. Birbirine meç edersek bu goldları kullanırken çok daha güzel renkler ortaya çıkar. Hiçbir zaman tek renkte çalışmayın diyorum ben. Mutlaka goldları da renkleri de karıştırın. Şimdi bunun kenarlarından böyle pıt pıt diyoruz. Böyle pıt pıtlar halinde. Şöyle goldlar geçelim. Çok fazla da olmasın. Mutlaka kartonun üzerinde fazlalığını alalım. Böyle geçitler yapalım.
Eğer üzerinde cam vernik kullanacaksak simler atabiliriz. Işıl ışıl durmasını sağlarız. Az kalan yerleri de şöyle küçük küçük yoğunlaştıralım. Parlak bir vernik olur ise ürünü çok daha güzel ortaya çıkartır. Biraz şuralarda simler varmış gibi olsun. Özellikle beyaz yerlerinde yayalım onları yine. Verniğimizle kapattıktan sonra buralar ışıltı gibi görünecek. Şimdi artık pomponumda ne kadar az kalırsa o kadar iyi. Çünkü kenarlardan biraz ışıltılar geçeceğiz. Eğer çok olursa pomponda böyle tabiri caizse lap lap boyalar kalacaktır. Çok da güzel görünmeyecektir o zaman. Boya kalıntıları varmış gibi olacak. O yüzden böyle tamamlayacağız. Sonra yine aynı şekilde biraz daha boya yüklüyorum altlara. Şimdi kısacık kurumasını bekleyelim. Onun sonrasında son rötuşlarımızı yapıp bitirelim. Evet, son rötuşlar, goldlarımız da kuruduktan sonra biz vernikleme işlemini bitirdik. Sprey vernik kullandım ben bunda. Az önce söylediğim gibi eğer sprey vernik kullanırsak riski de en aza indirmiş oluruz. Birçok yere nüfuz etmiş olur. Vernikleme işlemini eğer sprey vernik yapacak iseniz açık hava bir yerde uygularsanız çok daha sıkıntısız olur. Evde sprey vernik uygulaması yapmamanızı öneriyorum. Bugünkü çalışmamız umarım hepinizin hoşuna gitmiştir, faydalı olabilmişizdir. Bir sonraki programda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.